Konuğumuz avukat Serra Toş- Taşköprü. Hoş geldiniz. Nasılsınız Serra Hanım?
Hoş bulduk Sonay Hanımcığım. İyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Serra Hanım, kitaplarınızın olduğunu biliyorum. Az buçuk bir inceleme fırsatım da oldu.
Evet.
Ee, gayet güzel kitaplar. Biraz onlardan bahsedeceğiz aslında bugün. Biraz e, her konuya değinelim istiyorum ben bugün. Hukuk ve psikiyatri arasındaki bağ nedir Serra Hanım?
Hukuk ve psikiyatri arasındaki bağ e, zaten hukuk kurallar bütünü, insanların e, topluluk içerisinde, toplum içerisinde rahat, e, refah düzeyi yüksek, gerçekten mutlu, huzurlu yaşayabilmesi için bir e, uygulamadır.
Evet. Hı hı. Evet.
Hukuk kuralları bütünüdür. E, ve onun dışında psikiyatride tıp e, biliminin bir branşıdır.
Hı hı.
Bu adli psikiyatri dediğimiz e, bir durum söz konusudur.
Evet. Aslında hani hukuk farklı bir dal gibi görünür. Adaleti sağlayan farklı bir şey gibi görünüyor.
Evet.
Ee, ama bu psikiyatristliğin de bir e, adli kısmı var. Mutlaka e, yani insanların bir adli kısmı var ve burada psikiyatristler ve psikologlar devreye giriyor, değil mi? Bu psikiyatri psikoloji arasındaki bağın hukukla etkileşimini bize aktarabilir misiniz peki?
Psikolog e, deyince e, tabii ki psikoloji biliminin e, eğitimini alan e, kişiler.
Evet. Hı hı.
E, psikiyatristler de tıp e, kökenli e, hekimlerimiz oluyor.
Hı hı. Evet.
Sizin gibi hekimler. E, ve e, beraberinde hem psikiyatri hem psikoloji, e, yani özellikle klinik psikoloji, yani psikiyatriyle daha sıkı sıkıya bağı olan klinik psikoloji bir arada inceleniyor.
Hı hı. Evet.
Ve hukuk şöyle bir şey ki e, maddelerle burada seyircilerimizin de e, sıkılmasını önlemeye çalışıyorum olabildiğince.
Hı hı.
E, zaten e, gerekli kişilere danıştıklarında e, avukatlar olsun, hukukçular olsun, psikiyatristler olsun e, bu bilgileri kendileri vereceklerdir.
Evet. Hı hı. Evet. Bu psikiyatri ve psikolojideki şiddet nasıl çözülür?
E, evet.
Şimdi e, ben her zaman şunu söylerim. Şiddeti şiddetle kınamak yerine şiddeti sevgiyle reddetmek taraftarıyım her zaman.
Hı hı. Hı. Ne güzel bir söz. Ha, çok güzel bir söz.
Evet, e, çünkü e, psikiyatride e, tıp alanlarının her branşında hekime şiddet ve gerçekten hekimin de bazen maalesef tırnak içerisinde hastaya şiddet uyguladığı, e, psikolojik şiddet uyguladığı söz konusu olabilmekte.
Çok sevdim. <chuckles> Evet. Aynen öyle. Hı hı, hı hı. Evet. Doğru.
E, yani şiddet insanın dünyasında, iş dünyasında var olan bir dürtü.
Evet.
E, iş dünyamızdaki dürtüyü kontrol edebilmemiz, öfkemizi kontrol edebilmemiz gerekmekte ve bunu dış dünyaya yansıttığımızda e, daha sağlıklı, daha verimli, daha yapıcı, daha çözüm odaklı hareket etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Öfke e, bazen e, itici güçtür. Evet, gereklidir. Bazı durumlarda gerekli bir duygudur, histir.
Hı hı.
Gerçekten destekleyicidir. Ancak kontrol kaybedildiği takdirde suçlara ve şiddete sürükler kişiyi.
Değil mi? Tam bir temel hazırlar ki ya kontrollü bir öfke, eğer öfkeyi kontrol altına alabiliyorsak indükleyici, başarıyı artırıcı, daha destekleyici bir şey.
Evet. Evet, evet.
Ama o kontrolü yitirdiğimiz an gitti. <chuckles> O zaman işte ondan sonra hukuksal işler devreye giriyor ki çok daha kötü. Peki bu psikiyatristler hastalarındaki arasındaki bağ korku temelli mi sizce?
Maalesef gözlemlediğim kadarıyla e, psikiyatristlerimizin bazıları e, burada genelleme yapmaktan olabildiğince kaçınmak istiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yo, tabii tabii. Hı hı.
Çünkü e, hiçbir konuda genelleme yapmak, e, yüzde yüz demek e, ölümden gayri e, hiçbirimizin tekelinde olan bir şey değil.
Evet. Diyemeyiz, doğru. Hı hı.
O yüzden e, genelleme yapmadan, yüzde yüz demeden bazı demeyi tercih ederek, evet, korku temelli bazı psikiyatristlerimiz e, doğal olarak eğitiminin ve öğreniminin verdiği e, o maalesef bazı tanı ölçütleri, kılavuzları vesaire, inanın e, kim açıp okusa, incelese e, kendinden bile korkar hale gelir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hıı.
O yüzden e, maalesef bu sistemin e, mağdurları e, Amerikan sisteminin e, den alınma olduğu için Amerikan sistemi maalesef e, böyle bir eğitim öğrenim neticesinde mağdur psikiyatristler ve mağdur e, danışanlar, hastalar, tıp tabiriyle hastalar yaratıyor.
<chuckles> Hı hı. Değil mi? Oluşturuyor, değil mi? Aynen öyle. Peki bu tıp hukuku ve sağlık hukukunda psikiyatrik malpraktisler neler olabilir?
Ee, sağlık hukuku tıp hukukunun bir dalı.
Evet.
Ee, tıp hukuku daha geniş çerçevede değerlendirilebilecek bir durum, bir alan.
Hı hı.
Ee, sağlık hukukunda e, özellikle ben adli psikiyatri üzerine temellendiriyorum.
Hı hı.
Burada örnekleri vermeye çalışıyorum.
Evet.
Malpraktis şöyle, hekimin kötü uygulaması demek.
Hı hı.
Ee, yani İngilizce bir tabir. Ee, ve bu tabir neticesinde psikiyatride özellikle muallak bir alan olduğu için, yani bir belirsizlik, done yani veri e, kanıtlandırma şansı çok düşük olduğu için ve hasta hekim arasındaki iletişimin e, e, anlatılanların, paylaşılanların gizlilik taşıması neticesiyle bazen gizlilik güzeldir ama bazen gizlilik maalesef mağduriyetlere de yol açabilmektedir.
Hı hı. Evet. Evet. Değil mi? Evet. Hımm. Hı hı.
O yüzden bu dengeyi kurabilmek ve yeni düzenlemelerle hem psikiyatristlerimizi koruyabilmek hem psikiyatrideki mağduriyet yaşayan hastaların da dile getirip, mesela insanlar maalesef tırnak içerisinde ee, işte nasıl olsa psikiyatri hastasıdır, inanılmamalıdır, güvenilmemelidir diye e, bir ö, olumsuz bir önyargı olduğu için maalesef e, psikiyatristin malpraktisi, yani kötü uygulaması neticeye varamamakta ve gerçekten mağduriyetler gitgide artmaktadır.
Evet. Hastaları, değil mi? Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Bir ön yargı var. Tabii, tabii. Doğru, doğru. Ön yargı olumsuz. Hı hı. Hımm. Çok önemli bir şey aslında. Çünkü onlarınki ispata dayalı değil.
Evet.
Yani birtakım söz ve zaten biraz zor durumdaki hastalar, ih- eee, tedaviye ihtiyacı olan hasta grubu bunlar ve söze dayalı hakikaten.
Tabii.
Yani kanıta dayalı bir şey çok zor. Eee, o anlamda zor. Eee, peki bu damgalama ve ötekileştirme nedir? Bunu kimler yapar ve sizce nasıl çözülebilir?
Ee, hepimiz e, gün içerisinde ya da kendimizi de bile damgalarız. Ee, yani bazen ötekileştiririz.
Hı hı.
Ötekileştirilmenin ya da ötekileştirmenin olumlu tarafı da vardır. Bazen ben mükemmelim diyen, işte ben farklıyım, iyi anlamda, olumlu anlamda kendini üstün gören, maalesef tırnak içerisinde egosunu yönetemeyip yüksek olarak kibirle yaklaşan insanlarımız da vardır.
Hıh. Evet. Hı hı.
Bu da bir ötekileştirmedir esasında bir, bir açıdan baktığımızda.
Hıı. Hı hı.
Yani ötekileştirmeyi sadece e, olumsuz diye değerlendirmemek lazım.
Evet.
İşte olumsuz ötekileştirme de, olumlu ötekileştirme de bence e, çözülmesi gereken bir problemdir.
Evet.
Olumsuz olarak bir insanı dışlamak, yok saymak, hiç etmek, onu e, işte çocuklarda çocukluk döneminde, gençlik döneminde, ergenlik döneminde yaşanan e, işte okul ortamlarında biliriz.
Hı hı.
Hep ben mesela yaşamışımdır. Çok çekingen bir çocuktum.
Hı. Hı hı.
Ee, çok çekingen bir ergenlik dönemi geçirdim.
Evet.
O dönemde gayet dışlandığımı, gayet e, alay edilen, dalga geçilen bir durumda e, mağduriyetler yaşadığımı biliyorum.
Hıı. Hı hı. Hı hı.
Akran tırnak içerisinde zorbalığı denen şey de bu esasında.
Hı hı.
Tabii zamanla bunu eğitimle, öğrenimle anlayarak, empati kurarak, onları da sempatiyle yaklaşarak sevebilmeyi gerçekten e, bu şekilde geçmiş hepimizin yaşadığı, kendimizce yaşadığımız travmalardan arınarak böylelikle hayata ve insanlara sevgi dolu bakmayı, yaşama sevinciyle hareket etmeyi, enerji dolu, olumlu enerjiyle e, yaşamımızı sürdürmeyi e, öngörmemiz lazım, hedef edinmemiz lazım gerektiği kanısındayım.
Evet. Hı hı. Tabii. Öğreniyoruz, değil mi? Evet. Tabii. İii, hele günümüzde biraz daha çocuklar, gençler biraz daha acımasız. Yani, iii, kilolu diye, eğitimli diye, eğitimli eğitimsiz grup olabilir. Ötekileştirmek yerine yani onu daha sevgiyle kucaklayıp daha onun öyle olduğunu kabul edip sonuçta bu toplumun içerisinde o da var, o da var ve ikisi de bir arada yaşayacak. Başka çaresi yoktur. Onunla çok yakın dost olmak zorunda değilsin, arkadaş olmak zorunda değilsin ama saygı duymak zorundasın şeklinde düşünürsek, bizim kendi çocuklarımıza da bunu aşılayabilirsek aslında bu ötekileştirmeyi çok daha, eee, minimuma indireceğiz ama çok fazla günümüzde ya.
Evet, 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 evet.
Yani gerçekten çok farklı.
Eğitim aldıkça, öğrenim gördükçe eğitim öğrenimi ben farklı kategorilere koyarım.
Hı hı. Evet.
Eğitim biraz daha maneviyatla ilgilidir.
Hı hı.
Öğrenim bilgiyle ilgilidir.
Hı hı.
Benim e, görüşüm, bakış açım bu şekilde.
Hı hı.
Temelinde eğitimin manevi değerler daha ağır basar, diğerinde maddi değerler, yani somut bilgi dediğimiz değerler ağır basar.
Hı hı.
Şimdi biz öğrenim ve eğitim alırken maalesef e, şiddetin işte beyaz yaka suçları dediğimiz tarzda tırnak içerisinde eğitim gördükçe farklı suç e, tipleri, farklı suç türleri de ortaya çıkmakta, farklı suçlar işlenmekte e, ve bu da maalesef psikiyatristlerin de bazen tırnak içerisinde bazılarının yaptığı damgalamayı e, tabii ki doğal olarak e, psikiyatrist olmayanlar hayli hayli yapacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Evet, yani o kadar eğitim görmüş kişiler eğer ki bu durumda bunu yaparsa e, görmemiş kişi ne yapsın? Öyle diyelim. Aslında e, eskilerin bir lafı vardır. İnsan büyüdükçe küçülmeli. Yani daha bilgilendikçe, daha ufkun açıldıkça daha mütevazi ve daha e, anlayışlı ya da onun karşıya karşı daha e, ne diyeyim toleranslı davranmak aslında en güzel meziyet olsa gerek diyelim.
Eh.
E, peki vesayet ve yasal temsilci ne demektir?
Vesayet e, tamamen e, işte kişinin e, işte sağlık problemi yaşayan, akıl sağlığı problemi yaşayan ya da ruh sağlığı problemi yaşayan kişinin kısmen ya tam, tamamen e, bir şekilde bir kişinin nezaretine alınması, yani bir noktada esasında bir e, çocuktan farksız hale getirilmesidir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hımm. Koruyucu gibi veriliyor. Aslında o kişinin kararlarını anladığım kadarıyla, değil mi? Yanlış anladıysam düzeltin.
Evet, evet.
Eee, başkası veriyor. Yani ona atanan, hukuksal olarak atanan diğer kişi veriyor onun kararlarını. Peki bu belli bir yaştan sonra da mı oluyor? Pardon. Heh.
Çok riskli ama.
Evet.
Yani parantez içerisinde e, kötü niyetli bir ebeveyn ya da başka bir e, bakmakla yükümlü olacak vasi tayini, yani vasi olarak atanan kişi eğer kötü niyetliyse ya da sonradan kötü niyetli olma ihtimaline binaen, yani ilişkin olarak çok ciddi riskleri olan bir şey.
Hımm. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hımm.
Çünkü şöyle bir şey var. E, gerek ben psikiyatrist değilim.
Evet.
Uzmanlarımız tabii ki burada danışılacak e, uzmanlarımız psikiyatristler, klinik psikologlardır özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Ancak ben de kendi e, eğitimimden yola çıkarak e, belki e, çok e, işgüzarlık yapıyor olabilirim. Kusura bakmasınlar, affetsinler beni. Ancak şunu belirteyim, e, çok tehlikeli bir durum.
Evet.
Kötü niyetli ellere eğer vasi olarak tayin evet edilirse e, cidden kişinin tüm özgürlük alanı kısıtlanıyor.
Tayin edilirse, değil mi? Hımm.
Hatta bazılarında özgürlüğü kesinlikle ve kesinlikle bir kişinin elinde oluyor.
Hımm, çok kötü.
Mal varlığının yönetimi olsun e, vesaire.
Hı hı.
oy kullanma şansı bile dahi yok.
Öyle mi? Hı.
Esasında psikiyatride hiçbir hastalık tamamen devamlı surette hastalık hali demek değildir.
Hmm. Ya bu vasi tayininde diyelim ki birisini vasi, bana birisi vasi oldu. Bu kişinin belli bir sürelerle bir psikiyatrik kontrolden geçmesi şart mı? Yoksa bir, bir kişi vasi oldu, o devam ediyor mu? Hukuksal olarak.
İşte şart bence ne olursa olsun düzenlemelerin şu şekilde getirilmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Psikiyatri hastası, yani danışanı kendisi de eleştirebilir ve kendisi de bir şekilde hakkını arayabilir niteliğe sahip bir düzenleme getirilmesi lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Evet. Hı.
Maalesef vasi onun adına hareket ettiği için e, çok ünlü bir yabancı dediğimiz e, Amerikalı bir şarkıcının yaşadığı bir vesayet babasıyla hikayesi var.
Hı.
E, yani bunu ne kadar tehlikeli, ne kadar bir insanı e, ötekileştiren ve damgalayan bir durum olduğunu e, gözlemleyebiliyoruz bu sayede.
Tabii. Çok zor bir durum.
Evet.
Peki bu hastaların cezai ve hukuki sorumluluğu olmalı mı? Veya olursa hangi durumlarda olmalıdır diye bir soru soracağım ama kısa bir reklam arasından sonra.
Tabii.
Evet, kısa bir reklam aramız var, ardından tekrar buradayız. Ee, Serra Hanım, hastaların cezai ve hukuki sorumluluğu olmalı mıdır? Ve olursa hangi durumlarda olmalıdır?
Tabii ki cezai sorumluluğu hiçbir e, açıkçası e, psikiyatrik rahatsızlığın, problemin e, devamlı surette e, il, devam ettiğini yani açıkçası e, tespit edemeyiz.
Evet. Hı hı, evet.
Zaten psikiyatri de e, röntgen çekilebilen kan değerlerinin ölçüldüğü bir alan değil.
Evet. Veri yok elimizde çünkü sadece bir dinleme ile ilgili ya da o kişinin e, vereceği bir rapora bağlı, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Evet, evet. İşte o yüzden e, tehlikeli noktalara gelebilir.
Evet. Hı hı.
E, dönemsel olarak e, değerlendirilir. Olaya ve oradaki suça ve olaydaki kişinin durumuna göre nitelendirilir.
Hı.
Cezai sorumluluğun olup olmadığı kısmen mi, tam ehliyeti var mıdır, ceza ehliyeti var mıdır, kısmi midir, yoksa e, tam ehliyetsiz midir vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet. Peki bu bizim ülkemizde, yani şu andaki var olan hukuk sisteminde e, değişebiliyor mu? Yani bir kişinin cezai ehliyetine bir defa karar verdi ya mahkeme. E, bu psikolojik bir şey zaten. Değişebilir. Belki bu kişi iyileşti tedavi sonucunda. Böyle bir hukuk sistemimiz var mı bizim? İyileşti mi, iyileşmedi mi diye?
Bazı psikiyatrik rahatsızlıkların e, sözde tedavi içerisinde maalesef asla iyileşemeyeceği bir zihniyet oluşmuş durumda maalesef ki.
Evet. Hı, iyileşme şansı yok. Anladım. Hı. Ee, psikiyatri öğrenimi psikiyatristleri mağdur ediyor mu?
Az önce de belirttiğim gibi maalesef sistem Türkiye'nin sistemi değil.
Hı hı. Değil mi? Evet.
Türkiye'nin eğitimi, koşulları ve Türkiye'nin bakış açısı olmadığı için maalesef e, eğitim, öğrenim e, katı e, ve katı bir, yani istiyorum ki psikiyatri tırnak içerisinde hastaları, yani danışanlarıyla psikiyatristler arasında korku, baskı değil, şiddet değil, sevgi var olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Sevgi olsun, değil mi?
Gerçek sevgi, gerçek empati olsun.
Hı hı.
Böylelikle önemli bir konu, göz ardı edilen bir konu. Belki cesaret ederek bunu dile getiriyorum.
Evet.
Kendimi de riske atarak dile getiriyorum.
Değil mi? <laughs> Aynen.
<laughs> Yani açıkçası e, Beyaz T V ekranlarında da sizlerin karşısında da bana bu e, imkanı tanıdığınız için hem psikiyatri hastaları adına e, hem psikiyatristler adına teşekkürü söyle, biliyor, diliyorum.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet. Sağ olun. Te- biz teşekkür ederiz. Peki sizin tanı ölçütleri kitabı damgalamaya neden olabilir mi? Sağlık sisteminde ne gibi hekim hasta mağduriyetleri var size göre ve nasıl çözülür? Son olarak bunu sormak istiyorum size.
Yani e, keşke imkanımız olsa saatlerce konuşsak, çözüm üretsek ve çözümleri de hayata geçirebilsek.
Saatlerce konuşuruz bunu, değil mi? Evet, evet. Hı hı. Evet.
Ama kısaca şu, şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Dediğim gibi az önce korku yerine, baskı ve şiddet yerine birbirlerini anlayan, gerçek empatiyle hastasın sen hasta kal e, şeklinde bir zihniyet olmadığı güzel günler diliyorum.
Hı hı.
Ve üçüncü kitabımda da ilginç bir terapi, ilginç bir iletişim sistemiyle terapinin hiç bu kadar acı verici olmadığını gösteren bir noktaya değineceğim.
Hı. Yolda mı kitabınız? Merak et.
Evet, yakında, yakında çıkacak.
Öyle mi? Ağzınıza, emeğinize sağlık diyoruz.
Hayırlısı olsun.
Efendim, e, çok teşekkür ediyorum Avukat Serra Taşköprü. Çok güzel bilgiler verdiniz. Evet, bayağı da cesaretli <laughs> bilgiler verdiniz.
<laughs> Bakalım bundan sonra ne olacak?
<laughs> E, diğer kitabınız çıktığı zaman da sizi severek ağırlamayı çok arzu ederim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Kitabınız biter bitmez en kısa sürede alıp okuyup sizi tekrar ağırlamak isterim.
Bu kadar ön yargısız, olumlu ön yargılı, gerçekten sevecen e, tüm Beyaz T V ekibine buradan e, minnetimi sunuyorum. E, helal olsun diyorum.
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın. Programlarımız bilgilendirme amaçlıdır.